Şimdi parlamentoya gittik. O parlamentoda acayip protokol. Çünkü heyet olarak gidiyorsun. Heyet dediğin işte Abhazya'dan gelen 8-10 kişi, bir de Türkiye'den bizim oluşturduğumuz.
Kim vardı Abhazya'dan Ardzinba'nın yanında?
Abhazya'dan söyleyeyim, Konstantin Ozgan vardı.
Hı hı.
Nodar Çamba vardı. Gene Alamiye vardı. Dopua, Givi'nin kardeşi.
Hı.
Dopua kimdi? Hatırlarım. Guram Dopua. O zaman Ulaştırma Bakanı falan gibiydi.
Hı hı.
Böyle 8-9 kişi vardı. Bir Ardzınba'nın kızı vardı. Ama o heyet de değil, işte geliyoruz diye o da gelmek istemiş. Bir tane daha bir Ardzınba daha vardı. O da resmi görevi olan birisi değil. Bir yakın akrabası Ardzınba'nın. Böyle bir heyet. Başka unuttuğum kim var? İşte bu kadar. Sonra biz de Türkiye'den de bizim bu programları yapan, dolayısıyla bu şeylere yaklaşık 20-25 kişi bir grup halinde hareket ediyoruz.
Hı.
Parlamentoya girdik. Önce şeyle görüştük. MHP grubuyla görüştük. Genel Başkan Yardımcısı birisiyle görüştük. İşte ne kadar sürüyor? De ki 25 dakika falan sürüyor. Oradan çıktık. Erbakan'ın partisi. O da bunun da genel başkan yardımcısı. Çünkü ikisinin de liderleri Ankara'da değillerdi. Genel başkan yardımcısı Oğuzhan Asiltürk'tü. O ve bir iki kişi daha vardı. Onlarla da görüştük. Sonra oradan çıktık. Koridorun ilerisinde Bülent Ecevit, bizzat Bülent Ecevit kendisi görüşme yapacak diye haber aldık. Onun şeyine doğru giderken yorulduk bir de, zaman da geçti bilmem ne, millet de biraz da hani affedersin sıkıştı mı kıştı. Sonra şeye girdik. Orada bir baktım ben saate. Ecevit'le görüşme randevumuz diyelim ki saat 12 çeyrek. Biz 12'ye 5 dakikadayız. Sonra koridorda yürürken orada şeyler var. Tuvaletler var.
Hı.
Hani ben dedim ki arkadaşlar 10 dakikamız var. Buradan yürüyeceğimiz koridorda 3 dakikamızı alır. 7-8 dakikamız var. İhtiyaç molası verebiliriz. 7-8 dakika. Yani biraz elinizi yüzünüzü yıkayabilirsiniz falan. Net girdi. Sonra çıktık. İşte Ardzınba yürüyoruz. Arkadan da heyet geliyor. Fakat biz yürümeye koridora devam ederken Ecevit geldiğimizi haber işte herhalde onlar da bir sekreteri, asistanı falan koridorda yolumuzu gözlüyor demek ki. Bizim yürümekte olduğumuzu haber alınca adam nazik adam ya. Pat koridora çıktı bizi karşılamaya.
O zaman biz şimdi geriden gelenleri beklemeye şeyimiz kalmadı.
Evet.
Dolayısıyla hızlandık biz. İşte ben işte tanıştırdım. Tanıştılar, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bizi aldık. İlk gelen 5-6 kişi girdik içeri.
Geri kalanlar.
Sonra o arada biz hani şeye doğru bu tarafa geçin, şu tarafa geçin falan diye böyle bir uzun bir U şeklinde bir toplantı şeyi var. Koca salon. Biz daha yerleştiğinde birkaç kişi daha yetişti. Onlar da pat diye girdi. Fakat adam nazik bir adam ya. Her odaya yeni girene yerinden kalkıyor, ta ona kadar gidiyor. Şeyin sonuna kadar onunla el sıkışıyor falan.
Ay.
Yani bitmedi. Biz oturduk. Hemen hemen tamamlanıyor gibiyiz. Tamam mı? İşte konuşmaya başlıyoruz. Tık tık kapı çalındı. İki. Ardzinba bak bana patlayasıcalar diyor ki. Bekleseler girmeseler diyor. <laughs> Neyse. Neyse ama
Ama çok yani şey böyle. Grubunuz ne kadar, kaç kişi?
adam yine nazik bir şekilde kalktı yine ondan. Her neyse dedi biraz dedi yani kurt politikacı oldu oradan belli. Dedi biraz dedi streslidir bu görüşmeler dedi. Sıkıntılıdır dedi. Ben size dedi sigara içenlerinize birer sigara ikram edelim. Birer sigara içelim ve biraz şeyi yumuşatalım dedi. Yani stresimizi bilmem ne yapalım dedi.
Hmm.
İşte sigara ikram etti falan.
Güzel.
Sonra biraz şey oldu. Ondan sonra acayip ne derler iyi bir görüşme oldu. Sonra onun böyle tabii özgürlükçü, daha entelektüel, daha bir politikacı olduğu için Ecevit o zamanlar sonra giderek daha Türk milliyetçiliğine döndü de o zamanlar daha şeydi, öyleydi. Ve de bizi en uzun uzadıya dinleyip sorular soran, ilgi gösteren şey o oldu. Siyasetçi o oldu o görüşmelerde. Yani Cindoruk'tan sonra, parlamento başkanından sonra en verimli görüşmemizi Ecevit'le yaptık.
Acayip.
Ecevit de muhalefet partilerinin 17-18 tane mi milletvekili olan küçük bir grup, en küçük grup belki de o zaman. Sonra ve Abhazya'da savaş başladığının ertesi günü ilk basın toplantısı yaparak Gürcistan'ı kınayan şey de Ecevit oldu. Evet.
Oo, öyle bir şey oldu mu?
Ve o savaşın çıkmasında bizim hükümeti, Türkiye hükümetini de sorumlu tutan açıklama yaptı. Çünkü biz o görüşmeleri de yaptık. Ankara görüşmelerini. Geri döndük. Ayın 30'unu İstanbul'da geçirdik. Biz İstanbul'dayken galiba 31'inde de Ardzınba ve heyeti geri dönecektik. 30'unda biz daha İstanbul'dayken o gün Demirel ve Başbakan Demirel ve Dışişleri Bakanı Hikmet Çetin Gürcistan'a girerek Gürcistan'la dostluk ve işbirliği anlaşması imzaladılar ve geri döndüler. O gün bak daha biz, yani bizim heyet buradayken ve o zaman yani nasıl bir şeyle karşı karşıya olduğumuzu o zaman anladık.
Evet, çok
Ertesi günü şey döndü.
fena.
O gün işte ben de heyetle dönecektim geriye. Ardzınba dedi, sen kalıyorsun burada dedi. Burada kalıyorsun. Bütün bu görüşmeleri takipçisi olacaksın. Bizde ne olacağı belli değil. Diasporanın dayanışmaya hazır olması lazım. Yani bu şey çatışmaya gidebilir. Çatışmaya gidiyorsa bir de dedi, geleceğim de silah mı kullanıyorsun dedi. Ne yapacağım?
Yani o an Ardzınba artık en azından bir şeyler çatışma olabildiğini düşünüyordu.
Olur diye, evet. Sonra iyi kaldım ben burada. <clears throat> Heyeti gönderdik. <clears throat> Ben de kaldım ne? Temmuz'un, Ağustos'un 15'ini 16'sına ne bilet aldım. Yani değiştirdim biletimi. Dönüş biletimi 15'ini 16'sına ne? İşte 14'ünde şey başladı. Savaş başladı. O görüşme. Evet, Ardzınba'nın Türkiye ziyareti o dönem bu ben de kendi kendime de çoğu kez sormuşumdur. Yani ne derler, başarılı mıydı?
Evet.
Yoksa eksik diyebiliriz. Yani keşke Başbakan ve Dışişleri Bakanı'yla da görüşebilseydik. Ama olmadı. O açıdan eksik diyebiliriz. Ama bizim elimizde olan bir şey değildi bu. Türkiye'nin tercih iktidarının, Türkiye iktidarının tercihiyle ilgili bir durumla karşılaştık. Ve o tercih bizden yana bir tercih değildi. Gürcistan'dan yana bir tercih. Ve Gürcistan'ı desteklemek üzerine bir tercihti. Ama şöyle de baktık meseleye. Onun muhasebesini ben daha sonra Ardzınba'yla döndüğüm zaman da yaptık. <clears throat> Parlamento başkanıyla görüşmüş olmak bir eşdeğer diplomatik ve siyasi eşdeğerlik açısından önemliydi.
Orada bir başarı tabii.
Diğer görüşmelerimiz önemliydi ve asıl önemlisi olan diaspora ile görüşmeydi ve Türkiye kamuoyuna Abhazya meselesinin mal edilmesiydi. Çünkü Ardzınba'nın gelişiyle birlikte Abhazya meselesi Türkiye medyasında, gazetelerinde, televizyonlarında bilmem bolca haber oldu. Bu önemli bir şeydi.
Hmm.
Önemli bir kazanımdı Abhazya açısından. Ve ondan sonraki gelişmelerde diasporadan Abhazya'ya bir dayanışmanın örgütlenmesi ve yükselmesi açısından önemli bir kazanımdı. Ardzınba gelmemiş olsaydı yine diasporadan bir şey çıkabilirdi elbette, ama daha şey kalırdı, daha zayıf kalırdı. Buna %100 eminim. Yani Ardzınba ve heyeti gelmemiş olsaydı Türkiye'ye, yine o savaş başlamış olsaydı en az yarı yarıya zayıf kalırdık. O açıdan ben her hal ve şartta o ziyaretin yapılmış olmasını artı olarak görüyorum.
Hı hı.
Ama hem elbette Türkiye iktidarının, hükümetinin ben o zaman öyle adlandırdım. Arkadan bıçaklamasını da asla unutmuyorum. Yani biz buradayken gidip Gürcistan, Tiflis'e gidip Gürcistan'la dostluk ve işbirliği anlaşmaları imzalayıp geri dönmeleri bakımından hiç unutmuyorum. Sonra ne oldu? Bu ne oldu? Şimdi bizde şöyle de bir kırılma yarattı. Şimdi bizim diasporada nüfusumuz bu Abazalar için de böyledir, Adigeler için de böyledir, diğer Kafkas halkları için de böyledir. Türk muhafazakarlığına yakındır, daha yakındır.
Hı hı. Hı.
Anlatabiliyor muyum? Türk milliyetçiliği ve muhafazakarlığına daha yakındır.
Gerçi
Daha doğrusu sağa daha yakındır. Bu böyle bir diasporik şeydir, durumdur.
evet, özelliği.
Yani Türk hatta ne dersin pek çoğumuz için pek çoğu için diaspora yaşayan nüfus açısından.